Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ford Focus 3 aracımın kliması soğutmuyor, ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Klimanızı, Ford Focus aracınızın klimasını birkaç defa reset butonu yardımıyla, daha doğrusu auto butonu yardımıyla resetleyin. Resetleme sonucunda herhangi bir arıza düzelme olmazsa Ford yetkili servislerinden konuyla alakalı yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.